Herkese selamlar arkadaşlar. Yine bir yol videosu. Bugün Green Card başvuruları başladı. Tabii biliyorsunuz hani bizim tarzımız, yani benim tarzım bu kanalda çok fazla öyle işte goy goy yapalım, aa burası çok güzel herkes gelsin tarzında değil. Gel, madem gelmeye karar verdiniz, burada şunlarla karşılaşacaksınız. Ben bunları yaşadım. Siz daha farklı şeyler yaşayabilirsiniz. Ben bu yaşadıklarıma karşı bu tarz tepkiler verdim tarzında bir kanal aslında. Öyle çok çok görselliğin olduğu bir kanal değil bildiğiniz gibi. Zaten takipçi sayımız da anca böyle 10 binlere falan yaklaştı. Ki bu bile bence iyi bir <laughs> rakam. Hiç böyle sansasyonel bir şey çekmeden hayatını anlatarak bu rakamlara ulaşmak, böyle çok sansasyonel başlıklar atmadan falan gayet iyi bir rakam. Ben ama rakamlardan ziyade hani nicelikten çok hani niteliğe bakıyorum. Nitelik olarak çok keyifli bir kanal var. Yorumlar çok güzel. Sorulan sorular, tepkiler çok iyi. Saçma sapan trollerin dadanmadığı bir kanal, bir şey bulamıyorlar çünkü. Ne yapacaksın yani, yolda giderken şuraya şunu, şu başvuruyu yaptım, şöyle bir karşılık aldım. Bunun neyini trolleyecek adam? O yüzden çok nitelikli bir kanal bence. Takip ettiğiniz için, bu keyfi bana yaşattığınız için, ki ben burada bir şeyler anlatmak çok keyifli geliyor bana. Ben de teşekkür ediyorum sizler için, sizlere. Sarıda geçtik, sakın videoda laf etmeyin, kırmızıda geçti falan diye. <laughs> Şimdi eve doğru, iş yerine doğru geçiyorum. Açık artırmaya gitmedim bugün, yeterince elimizde stok var. Biraz böyle madem Green Card başvurularının ilk günü, biraz Green Card hakkında aklıma ne geliyorsa onlardan konuşacağım sizlere. Umarım doldurabiliriz videoyu. Şöyle, tamam. Şimdi arkadaşlar bugün belki de bu videoyu ilk geldiğim sene çekmedim Green Card başvurularında. Bir sonraki sene çektim mi hatırlamıyorum. Herhalde dördüncüye çekiyor olabilirim. Yani 3 veya dördüncüye işte Green Card başvuruları başlıyor tarzında bir video çekiyor olabilirim. Onları da dönüp izlersiniz. Yüzlerce dakika konuşma yaptık YouTube'da. Yüzlerce soru sordunuz. Ben dilim döndüğünce biliyorsam cevap vermeye çalıştım ya da en azından cevaptan ziyade tecrübelerimi, yaşadıklarımı aktardım. Normalde sizden çok daha bilgili bir konumda değilim ama sadece Amerika'yı sorduğunuz için, ben de Amerika'da bazı süreçleri yaşadığım için biraz daha tabii ki yaşadıklarımı anlatma şansına sahibim. Birçok soru soruldu vesaire. İşte dönüp o videoları da seyrettiğinizde bugün çekeceğimiz videoda belki anlatacağım şeylerle çelişen şeyler bile olabilir. Çünkü insanız, zamanla fikirlerimiz değişiyor, zamanla tecrübelerimiz değişiyor. Farklı şeylerle karşılaşıyoruz. Doğru zannettiğimiz şeyin daha doğrusunu Karlı zannettiğimizin daha karlısını ya da kötü zannettiğimiz şeyin aslında iyi olduğunu, hani bu tarz şeylerle karşılaşabiliyoruz. O yüzden YouTube tarzında hani böyle 4-5 yıllık uzun süreli yayın yapan kişilerin fikirlerindeki değişiklik veya söylediklerindeki değişiklikleri görmek de bence çok ciddi bir tecrübe. Ha, genel anlamda soruyor musunuz? Hani ben şunu çok yanlış yaptım, şöyle doğruymuş tarzında çok bariz hatırladığım bir şey yok ama fikirlerimizde tabii ki illaki değişiklikler olacak. Bunları karşılaştırmanızı öneririm. Şimdi Green Card başvuruları için bu seneyi ben biraz ayrı tutuyorum. Bakın geçen senelerde bu kadar fazla şeyden bahsetmeyecektim belki. Bu sene çok ciddi bir motivasyon var Green Card'la alakalı. Çok ciddi bir motivasyon var. Hatta insanlar Green Card'ı yani şöyle motivasyon, pardon yanlış oldu. Green Card tabii göçmenlikle biz özdeşleştiriyoruz. Göçmenlikle alakalı müthiş bir motivasyon var. Hatta bu motivasyon o kadar güçlü ki insanlar artık ya Green Card zaten çıkmaz deyip farklı yollarla Amerika'ya gelmenin peşinde. Birçok böyle mail alıyorum, mesaj alıyorum vesaire. İnsanlar her yolu deniyor. Yani Meksika sınırından girmeden tutun da yatırımcı vizelerine kadar. Eş durumundan farklı ülke vatandaşlıklarından gelmeye çalışanlardan tutun da çok daha farklı konulara kadar. Yani şirketlerinin buradaki operasyonlarını geçmeye çalışanlar falan. Çok farklı şekillerde yoğun bir şekilde insanlar gelmeye çalışıyor. Şimdi bu noktada ülke kötülemesi yapmayacağım. Yani bunu yapmadığımı çok iyi biliyorsunuz ama bu motivasyonun bir sebebi var. Yani bunu şeyle de açıklayamazsınız öyle. Vay işte vatan millet Sakarya, vatanını sevmiyorlar, en ufak zorlukta kayıp. Bunu açıklayamazsınız bunu. Yani o zaman şunu dersiniz. Yani yerinde neden insanları rahat ettirmeyenlerin hiç mi suçu yok? Buraları ayrı tartışma konusu. Ama ben hani resmi anlatmak için bunları söylemek zorundayım. Çok ciddi bir motivasyon var. Zorluklar var mı? Bakın 2017, 2010, ben 2017 kazanayım. 2016 kısmen bizim tarzımızdaydı. Gördüğüm kadarıyla hemen hemen yani en azından zorluk anlamında. Ki biz onlara göre kendimizi zorluk içerisinde görüyorduk. Hani bizde daha çok dolar artmıştı falan. 2018 yılında, 2019 yılında kazanan arkadaşlar buraya geldiklerinde hayat kurma anlamında daha kolay geldiler. Neydi daha kolay olan? Yani Türkiye'den getirdikleri paraların karşılığı burada daha iyiydi. Yani şu an gelecek arkadaşlar, evet sen 2017'den beri buraya gelmeyi kafaya koydun, yatırımların var, onlar da değerlendiyse bunlardan bahsetmiyorum. Yani araba aldınız, bugün dolar fiyatıyla 10 bin dolara aldınız, çıktı 20-15 bin dolara. Ev aldınız 100 bin dolara, çıktı 150 bin dolara. Tamam, avantajlısınız, eyvallah, o konuda bir sıkıntı yok. Ama genellikle genç, yani o umudunu kaybeden birçok kişi genç ya da orta yaş insanlar. Eğer Bu son 4-5 yıl içerisinde birikim de yapamadılarsa, yatırımları da değerlenmediyse burada gelip hayata başlamaları zor bir hal alacak. Neden dolayı? Elle tutulur bir araba 8-10 bin dolardan aşağı yok. Yani onun aşağısı var mı? Yok, var. Yani illaki var ama yani biz satarken çekiniyoruz, insanlar alırken çekiniyor. Yani baş ağrısı. Yine de alınır, şansınızı denersiniz. Ben denemek zorunda kaldım. 1000 dolarlık araba aldım. Şu an aynı araba 2000-2500 dolar olurdu şu an olsaydı veya 3000 dolar olurdu. Onu almak zorunda kalırdım. Şansımı yine denemek zorunda kalırdım çünkü param yoktu. Siz de aynı durumda olabilirsiniz. Deneyeceksiniz mecburen. Yani inşallah şans yüzünüze güler. Ev kiralayacaksınız. Biraz masraflar arttı ev kiralamada. Eşya alacaksınız, masraflar arttı. Evet, şu an zor bir zamanda. Amerika için de hayata başlamak eskiye nazaran %50 daha maliyetli diyebilirim minimum. Tabii bunun bir de başvuru ücretleri, şunlar bunlar, bir değişen fee'ler falan var. Zaten Türkiye'den buraya gelene kadar bayağı bir eriyecek paranız. Bunları göz önünde kesinlikle bulundurun. İlk 6 ay, bir sene burada sorunlar yaşayabilirsiniz. Özellikle maddi anlamda çok ciddi sorunlar yaşayabilirsiniz yeterince birikimle gelmiyorsanız. Burada insanlar size yardımcı olabilir mi? Çok yardımcı olamaz arkadaşlar. Kimse yardımcı olamaz size. Ben, o, şu, bu, nasıl yardımcı olacağız? Yani al sana 5 aylık kira, işte al sana 5 aylık maaşın mı diyeceğiz? Buraya selam verip gelen bir insana. Ki kullanan birçok insan var bu tarz şeyleri. Buradakilerin de dili yanmış durumda eskiler, yenilerden. Yeniler eskileri kötü zannediyor. Eskiler yenilerden aman uğraşmayayım başıma bela olur, hem yardım ederim hem bir de arkamdan konuşulur olayı çok fazla oluyor. Ya bu durum var, yok değil. Ha, bu durum çok genel bir kötülük anlamına gelmiş durumda değil ama şunu bileceksiniz. İnsanlar size yardımcı olamayacak burada. Çünkü birçoğunu, akrabanız varsa olur belki. Kardeşiniz vardır, işte benim kardeşim vardı, yardımcı oldu elbette. İşte benim kardeşim geldi, ben ona yardımcı oluyorum. Şimdi ama onun dışında bugün selam verdiğiniz birisi size çok fazla yardımcı olamaz. Nasıl yardımcı olabilir? Belki bir iş gösterebilir. Bir yerde çalışırsınız. İşte ev kiralayacağınız yeri gösterebilir. İşte araba alacağınız yeri gösterebilir vesaire. Hani bu tarz yardımlar bile çok çok değerli. Bakın çok çok değerli. Çünkü yanlış şeyler peşinde koşup patinaj çeken birçok insan oluyor. O yüzden buraya geldiğinizde yalnız olacağınızı kesinlikle bunu kafanıza yerleştirin arkadaşlar. Yalnızsınız, kendi geminizi kurtaran kaptan olacaksınız. Başka şansınız yok. Elbette burada kazan kazan mantığıyla birçok insanla birlikte olacaksınız. Nasıl, nedir bu insanlar? İşte forumlarda orada burada tanıştınız. Green Card kazandıysanız gelene kadar süreci beraber takip ettiniz. Sen ona sordun, o sana sordu. İşte o senden biraz önce işte mülakata girdi, birkaç daha önce mülakat deneyimini aldın falan. Bunların hepsi bir yardımlaşma artı bir menfaat birlikteliği ama eksi anlamda, o negatif anlamda değil.
Bunlar bir süre burada devam edecek. Çünkü geldiğinizde ya Kadir sen bankaya nasıl gitmiştin diye soracaksın. Sonra sana bir başkası soracak. Sen nasıl öğrendin falan filan diye. Bunlar olacak ve bunlar doğal akışında bitecek bir süre sonra. 5-6 ay içerisinde bitecek. Yani bir senenin sonunda, tam bir senenin sonunda veya 1,5 senenin sonunda geldiğinizde muhatap oldunuz. İşte bir 30 kişiyle muhatap oldunuz ya, emin olun 25 ile görüşmüyor durumda olacaksınız. Önemli olan kardeşim ben buradayım, bak bir sıkıntın varsa beni her zaman arayabilirsin modunda ayrılabilmek insanlardan. Yani ilişkiyi azaltmak. Çünkü nasıl görüşeceksin? O adam saat 7-4 çalışıyor. Sen gece delivery yapıyorsun. Akşam delivery yapıyorsun. O eve geldiğinde sen akşam delivery'desin. Nasıl görüşeceksin o adamla? Görüşemeyeceksin. Yani o saatten sonra vay işte efendim benimle artık görüşmüyor falan demenin alemi yok. Bu tarz hamlıklara gerek yok. Ama zorluk yaşayacaksınız burada arkadaşlar. Şu an çok çok mükemmel bir dönem diyemem. Amerika'da da biraz resesyon var. Bakın mesela dün açık arttırma vardı, gitmedim. Bugün açık arttırma vardı, gitmiyorum. Elimdeki ürünler vesaire yeterli. Yeterince var. Sezon zayıf geçiyor. Beklediğimizden daha altta geçiyor. Birçok şirkette böyle. Son 1-2 yıl içerisinde birçok Türk eleman aldı vesaire. Her yerde işler vardı. İngilizceniz varsa normal Amerikalı yerlere de giriyorsunuz, zaten sorun değil. Ama şu an onlar biraz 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 azaldı şu an. İş kayıpları çok yaşanıyor mu? Henüz duymadım. İş kayıpları yok şu an için. Zaten o tutuyor biraz da Amerika'yı. İş kayıpları çok yaşanmadığı için bir şekilde gidiyor. Ama eskisi kadar ya adam lazım gönderin bana, mesela bazen kaç kişi arıyordu beni. Yani hocam adam lazım, işte şoför lazım, şöyle böyle İngilizce lazım değil, şu lazım değil, bu lazım, yeter ki gönder. Hani güvenilir olsun yeter falan, bu tarz o kadar çok kişi arıyordu. Şimdi bunların sayısı çok çok azaldı. O yüzden bunları göz önünde bulundurun arkadaşlar. Bunları neden anlatıyorum? Kimsenin gözünü korkutmak için değil. Ya biz işte burası eski Amerika değil değil. Hayır kardeşim. En kötü Amerika'da bile kendi hikayeni kendin yazıyorsun. Yani o kriz döneminde bile kendi hikayeni kendin yazdığın için senin Amerikan mükemmel olur, ötekininki cehennem olur. Bu kişiye bağlıdır çoğu zaman. Tabii ki bizim engel olamadığımız farklı olaylar olur. Kendimizin dışında gelişen olaylar olur ama genellikle hikayemizi burada kendimiz yazıyoruz arkadaşlar. O yüzden eski Amerika, yeni Amerika tartışmasını bir kenara bırakın. Siz resmi bir görün, Amerika'nın resmini bir görün, Türkiye'nin resmini bir görün. Ondan sonra o resimlere şöyle biraz dışarıdan bakın, objektif bakmaya çalışın. Objektif baktıktan sonra buraya gelme kararı verin. Ben bir önceki videolarda söylediğim adım gibi eminim, hatırlıyorum. Hep şunu söylüyorum. Önce kendinizi sorgulayacaksınız yurt dışına gelişte. Ya öyle bir konuşuyorum ki sanki böyle emir verir gibi, kusura bakmayın yani o anlamda değil. Ben hani hitabetten <laughs> dolayı böyle devam ediyorlar. Önce kendimizi sorgulayacağız. Kendimiz diye konuşayım, daha düzgün oldu herhalde. Önce kendimizi sorgulayacağız. Ben Türkiye'de ne konumdayım? İyiyim, kötüyüm.
Ya da önüme engeller çıkartılıyor veya işte önümde hiçbir engel yok. Şanslıyım, şanssızım. Bunları bir sorgulayın. Ondan sonra farz edelim ki iyi konumdasınız. O konuma nasıl geldiniz? <clears throat> Nasıl geldiniz o konuma? Yani Türkiye'de bugün çok iyi konumlara gelen yüzlerce insanla karşılaşıyorsunuz. 10 dakika sohbet etseniz canınız sıkılıyor değil mi? Yani bu adam buraya nasıl gelmiş diyorsunuz. Siz o konuma nasıl geldiniz? Sizle birisi konuştuğunda ya bu adam bileğin hakkıyla gelmiş diyen birisi misiniz? Yoksa ya bunun da işte kesin bir amcası, babası, dedesi, parti, cemaat, oşu, busu falan bir yerden desteklenmiştir mi diyorsunuz? Yani bunu diyor mu insanlar size? Bunu gerçekten kendinize bir sorun. Çünkü Amerika'da o sizi destekleyen, o telefonla işi hallettiğiniz, torpili olan bilmem ne bu tarz şeyler olmayacak. Eğer ben de böyle geldiysem burada bunun karşılığı olmayacağını bilerek geldim buraya. Benim güvencem neydi buraya gelirken? Ya ben Türkiye'deyim. Çok çalıştım mı? Evet, çok çalıştım. Hatta son dönem işte son videomuzda anlatmıştık eşimle falan. Haddinden fazla çalıştık. Evet. Helal hoş olsun yani emek verdik. Emeğimizin karşılığını aldık. Bana göre az maaş çok maaş yoktur. Kabul edilen maaş en iyi maaştır. Ben emeğimi verdim ve beni motive edecek kadar da bir maaşım vardı. Karşılığını aldım çalıştığım yerlerde, kabul ettim çünkü o maaşları ve elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Çektiğim problemler var mıydı? Elbette vardı. Yani ben de o işte tanıştığımda birileriyle ya bu adam buraya nasıl gelmiş diye sorguladığım çok şey oldu. Ya da önüme şunlar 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 çıkmasaydı çok daha iyi yerde olurdum ama lanet olsun arkamızda kimse yok ki tarzında. Ya da arkamızda birisinin olmasını da istemiyoruz aslında da. Ya gölge etme başka ihsan istemez derler ya. Hani gölge etmesinler yeter yani. Hani o başarı senin başarın. Bir şeyler yapıyorsan, müdürünün sayesinde bir şey yapıyorsan, iyi de bir dakika, müdür sayesinde sen başarılı oldun ama müdür de senin sayende başarılı oluyor. Yani bu şekilde düşünmek lazım olayı. Orta kolektif bir şey. Dedim ki bir de burada geçen videoda söylemiştim. Neden Amerika diye sebeplerimiz diye çektiğim video serisi çok önemli benim için. Bir de üzerine her işte 10 yılda bir olan krizler, darbeler, onlar bunlar, kendi dışımızda oluşan şeyler bunlar falan da gelince dedim ki ya Türkiye'de bu rövanş mücadelesi bitmeyecek. O gelecek, bu gidecek, bu gelecek, o gidecek. Yani bu rövanş falan bitmeyecek. Biz kendi hayatımızı yaşayamıyoruz. Tek bir örnek vermiştim. O benim için çok değerli bir örnek. Defalarca söyledim bunu. Benim çocuğum 3-3,5 yaşında dışarıda kesilmiş ağaçları görünce ya bu başbakan bu ağaçları niye kesti diyor. Bakın 3,5 yaşında çocuk bunu söylüyor. Etkilenmiş televizyondan, bizden, konuşulan şeylerden. 3,5 yaşında daha ki konuşmayı geç öğrendi Metin Buğra. Bu çocuk bunu söylüyor. Etkilendiği şeye bakın. Aynı çocuk 4-5 sene sonra buraya geliyor.
Buraya geldiğinde Floyd olayları oluyor. Aynı Türkiye'deki gezi olayları gibi hani genele yayılan bir olay. Floyd olayları oluyor ve çocuğun gündeminde yok. Ya bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Bakın her şeyi bir kenara atın ya. Her şeyi bir kenara atın. Bu çok önemli bir şey. Benim çocuğum gündemle kafasını bozmak zorunda değil. Okuluna gidiyor, dersini çalışıyor veya çalışmıyor. Haylazlığını yapıyor veya yapmıyor. Fark etmez. Bu gündem çocukları daha çocuk yaşta insanları yormuyor. Ama Türkiye'de yorulmak zorundaydık. Üniversitede hocalık yapıyorum. Çok değerli, çok güzel öğrencilerim oldu. Ama şunu söyleyebilirim size. Bölümünü isteyerek, idealist olarak yazan sayısı 3'ü geçmez. 3'ü geçmiyor sınıflarda. Birçoğu neyi düşünüyor? Ya aslında hiç gelmiş, farklı bir bölüme gelmiş. Atıyorum tamamen. İşletme bölümü. Daha az öğrenci almış. Sivil hava işletmeciliği, bir bakıyorsunuz bir sürü öğrenci var. Orada öğrenci işte sivil havaya giderim, uçak vesaire bilmem ne, oradan pilotla bir sürü hayali var. Ama hani orada ben bu işi yaparım yapamam değil. Piyasada açık var, buradan para kazanıyormuş. İşte anesteziden para kazanıyormuş. İlk yardım şeyinden para kazanıyormuş. Hani 4 yıllığı bırakıp 2 yıllıklara dönmeler falan böyle. Düşünün yani adam mühendisliği bırakıyor. Hani metalürji falan, maden mühendisliği tarzı mühendislikleri bırakıyor. Zaten Türkiye'de karşını bulamıyorum diye. 2 yıllık acil tıp teknisyenliğine geliyor falan. Hani olay tamamen şeye dönmüş durumdaydı. İşte atanabilir miyim, atanamaz mıyım işte vesaire. Yani garanti almaya, altına almaya çalışıyor insanlar. Neden kaynaklanıyor bu? Devlet garantisi çok önemli. Bakın o ikilemi burada çok yaşıyor insanlar. Benim devlet garantim var işte ben memurdum falan diye o tarz soran çok oluyor. Ya arkadaşım bunu soruyorsan gelme zaten buraya. Yani sen memursan memur, tamam eyvallah. Bu zaten ülkenin ayıbı. Yani sen memuriyetin vazgeçilmez bir şeymiş gibi anlatıyorsun. Bu özel sektöre güvenin olmadığından, devletin işte aman atılma garantisi, işte atılmazsın, satılmazsın, işte en fazla sürülürsün. Hani bu garantiyle yaşamak keyifli geliyor çünkü dışarısı daha büyük kurt kapanı geliyor özel sektör. Ama Amerika'ya geliyorsunuz, Amerika'da bakıyor özel sektörde istediğiniz at koşturuyorsunuz. Yani istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz burada. Önü açık, insanlar çok saçma sapan şeylerle kapatmıyor sizin önünüzü. O yüzden bunları çok ciddi şekilde karşılaştırmak lazım. Amerika tek gerçek değil. Yani bu video işte bugün 5 Ekim değil mi? Yani işte başvurular başladı. Tabii. Bugün 5 Ekim. Yani bu 5 Ekim videosu. Bu video kesinlikle size Amerika çok güzel, hadi gelin Amerika'ya başvurun videosu değil. Kafanızda soru işareti varsa, yapamayacağınızı düşünüyorsanız, Türkiye'de hep ittire kaktıra, bu sizle yani kendinizle, vicdanınızla veya işte artık empati yaptığınızda, o akşamleyin yatağa yattığınızda kendi başınıza düşüneceğiniz şey. Ya Türkiye'de ben bir şekilde ya şuradan şuradan beni ittirdiler diyorsanız başarılı olmak için buraya 2-3 kere düşünün arkadaşlar gelmeyi. Ha ama şunu da görüyoruz mesela Çok memur mantığında çalışmış birçok arkadaş var. Emin olun Türkiye'de belki çok ekstra işler yaptırmak çok zor o insanlara. Çünkü zaten görev tanımlarında değil vesaire diyorsunuz. Veya farklı korkuları oluyor. Aman ortada durayım, aman bir taraf olayım vesaire. Şimdi o arkadaşlardan buraya gelip burada senle oturup bir çay içmeyecek kadar deli gibi çalışan arkadaşlarla da karşılaşıyoruz. Niye? Çünkü orada Türkiye'de bunun karşılığını göremeyeceğini, çalışmanın karşılığını göremeyeceğine inanmış. Ama buraya geldiğinde burada her şeyin karşılığı var diye senden benden bir fazla çalışıyor. Bu da güzel bir şey. Yani insan buna da evrilebiliyor burada. Bunu da düşünmek lazım. O çekicimiz gelmiş, bize araba getirmiş. O ne ya, üst taraftaki araba ne öyle? Paramparça. <laughs> O bizim değil. Şu sondaki truck bizim şey. Evet arkadaşlar. Yani velhasıl geldik yine işimizin gücümüzün başına. Kesinlikle Amerika tek gerçek veya işte burası en iyi yer, mükemmel, herkes burada başarılı olur, hadi gelin goy goyu, bu yok arkadaşlar. Bunu kafanızdan atın. Amerika değil, dünyanın her yeri sizin için mükemmel bir yer veya dünyanın her yeri cehennem olabilir. Sadece ne olur? Ben buraya uyumlu muyum? Mesela bana çok soruluyordu. Avrupa mı Amerika mı? Ya benim hani biraz da şeyden hani alan uluslararası ilişkiler vesaire olduğu için az çok böyle incelediğimiz için Avrupa mı Amerika mı sorusunun karşılığı bende kesinlikle Amerika. Çünkü ben Avrupa'yı düşünmüyorum bile. Evet, burada işte sosyal devlet yok diyebilirsiniz, şu var, şu var diyebilirsiniz, bu diyebilirsiniz. Böyle içeride dolaşıyorum ama işte ben onu aramıyorum ki. Ben bir fazla çalışıp kendimi güvence altına almaya çalışıyorum. Yani beni aman birileri devlet şu bu bilmem ne güvence altına alsın diye bir derdim yok. Ben kendimi güvence altına almaya çalışıyorum. Ben kendi çalıştığımı biliyorum sadece. O yüzden Amerika mı Avrupa sorusunun karşılığı bende her zaman Amerika'ydı. Bu videoları da detaylandıracağız. Bu Green Card başvuru süreci içerisinde, bir aylık süreç içerisinde birkaç defa daha video çekeriz. Bu söylediklerimi bazen tekrar da duyacaksınız hatta benden. Şimdi işe de gelmişken <laughs> işte bir anda başlamış. İsterseniz burada bırakalım. Başvurmadan önce en azından ilk günün anlam ve önemine binaen bir video yayınlamış olayım sizler için. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar herkese. Sorularınızı, görüşlerinizi, düşüncelerinizi lütfen bu videonun altına yazın. Onun üzerinden bir sohbet ederiz sizlerle. Selamlar.